Bu parçada sözü edilen şair aşağıdakilerden hangisidir? Toplumcu gerçekçi şairlerdendir. Diğer toplumcu şairlerden farklı olarak dikkatleri köylerdeki yoksulluğun boğduğu halkın üzerine çekti. Şiirlerinde çoğunlukla köy halkının problemlerini köye özgü bir anlatımla dile getirdi. Ant dergisinde yayımlanan Köylülerime şiiri büyük yankı uyandırdı. Eğin Türküleri, Pablo Neruda çevirileri diğer eserleridir diyor arkadaşlar. Ataol Behramoğlu değil. İsmet Özel değil arkadaşlar. Bunu da eliyoruz. Refik Durbaş, Süreyya Berfe değil. Enver Gökçe'den bahsediyoruz. Buradaki eserler ve bilgiler kendisine ait. Cevabım Bursa. Numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Hisar dergisinde yazan sanatçılar, sanatçının dili yaşayan dil olmalıdır görüşünü savundu. Doğru. Ulu orta söylenemeyecek kadar kaba ve çirkin sözlerin kullanılmasını, büyük harf küçük harf kurallarına uyulmasını, noktalama işaretlerinin kullanılmasını istediler. Doğru. Şiirde ölçü, uyak, nazım biçimi gibi ögeleri gereksiz gördüler. Yanlış arkadaşlar. Hisarcılar ölçü, uyak gibi biliyorsunuz ki nazım ögelerini kullanıyorlar. Bunu reddeden garipçilerdi. Karıştırmayalım. Cevabım C şıkkı. Sanatçı bağımsız olmalı, sanat milli olmalıdır görüşünü savundular. Doğru. Sanatta yeniliğin önemli olduğunu ancak bu yenilik anlayışının eskinin tümüyle ret ve inkarı şeklinde yorumlanmaması gerektiğini belirttiler. Yani eskiyi, geçmişi bütünüyle arkadaşlar ne yapmıyorlar? İnkar etmiyorlar. Bu da doğru. Cevabım C şıkkı. Cumhuriyet döneminde görülen toplumcu şiir anlayışı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Cahit Külebi kişisel gözlemlerini şiirleştirerek özgün bir söyleyiş oluşturmuştur. Doğru. Necati Cumalı Kısmeti Kapalı Gençlik şiiriyle Marksizm düşüncesine yer vermiştir. Marksizm düşüncesinde arkadaşlar biliyorsunuz ki burada sanatı bir üretim biçimi olarak kabul ediyorlar ve anlatım aracından toplumsal pratiğe uzanan bir anlayış olarak görüyorlar arkadaşlar. Yani mutlaka burada ne vardır? Sanat onlar için bir üretim biçimidir. Dolayısıyla bu kimde yoktur? Necati Cumalı'da yoktur. Bu daha çok toplumcu, yani 1960 Anayasası'nın getirdiği özgürlük ortamı ile alakalı bir durum. Dolayısıyla burada bunu eliyoruz. Cevabım Bursa. Ahmet Arif Hasretinden Prangalar Eskittim şiir kitabıyla bu dönemin önemli şairlerini etkilemiştir. Doğru. Can Yücel şiirleriyle toplumsal eleştiriler yapmıştır. Ataol Behramoğlu toplumcu endişeyi estetik bir tarzda şiirleştirmiştir. Bu da doğru. Cevabım Bursa.
Bu dizeler öz ve tema bakımından ele alındığında aşağıdaki şairlerden hangisine ait olabilir? Görüyorsun işte küçük adamları, köhnemiş silahlarıyla saldıran sana. Kimi tutsak düşmüş kendi dünyasına, kimisi düpedüz halk düşmanı. Diren öyleyse diren, yılma, yürü daha bir inatla kavganı diyor. Yürüt kavganı diyor arkadaşlar. Tamam. Ahmet Hamdi Tanpınar'a baktığımızda arkadaşlar Ahmet Hamdi Tanpınar saf şiir anlayışıyla yazdı. Yani öz şiir anlayışıyla yazdı. Şimdi öz şiir anlayışında biliyorsunuz ki imge vardır. Ondan sonra kapalı anlatım vardır arkadaşlar. Şöyle kapalı anlatım. Ondan sonra bireysel konular vardır biliyorsunuz. Kapalı anlatımdan dolayı sembolizm akımı vardır. Şimdi bu şiire baktığımızda bir kere silah, küçük adam, halk düşmanı, kavga gibi şeylerden dolayı saf şiir olamaz. Ahmet Hamdi Tanpınar'ı, Cahit Sıtkı'yı, Asaf Halet Çelebi'yi elerim çünkü bunların hepsinde saf şiir anlayışının özelliği var. Ziya Osman Sabah'ı da eleriz arkadaşlar. Yedi Meşalecilerdendir. Ataol Behramoğlu olabilir. Neden? Çünkü siyasi nedenlerle yurt dışına kaçmış biliyorsunuz arkadaşlar 70 yılında. Daha sonrasında da zaten gerçekçi ve toplumcu şiir ilkelerine yönelerek şiirlerini yeni tema ve biçim arayışlarıyla beslemiş, yazmış. Burada silah, düşman, ondan sonra tutsak ifadesi, küçük adam ifadesi bize Denizli şıkkını verecektir. Cevabım Denizli. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde İsmet Özel ile ilgili bir bilgi yanlışı vardır? 1960 sonrası Türk şiirinin önemli simalarından biri olan İsmet Özel, yalnız Türk şiirini değil düşünce dünyasını da etkileyen bir isim olmuştur. Doğru. Özel'in ilk şiirlerinde İkinci Yeni şiirinin izleri görülür. Doğru. 1960'lı yılların ortalarında sosyalist dünya görüşünün etkisiyle şiirler yazmaya başlayan şair, Evet, İsyan ve Cinayetler kitabı, Mustafa Suphi Destanı, Türkiye Üzgün Yurdum, Güzel Yurdum, Kızıma Mektuplar adlı eserlerindeki şiirlerinde 1965-1975 dönemi dönemi Türk toplumundaki siyasi mücadelelerini, çatışmalarını işler. Burada bir bilgi yanlışı var arkadaşlar. Cinayetler kitabı evet İsmet Özel'e ait. Evet İsyan şiiri de İsmet Özel'e ait ama Kızıma Mektuplar, yani şu Memduh Şevket Esendal'ın arkadaşlar kızı Emine'ye yazdığı mektuplardan oluşan bir kitabıdır. Aynı zamanda Türkiye Üzgün Yurdum, Güzel Yurdum şiiri de biliyorsunuz ki Ataol Behramoğlu'na aittir. Yine Mustafa Suphi Destanı şöyle arkadaşlar Ataol Behramoğlu'na aittir. Burada böyle bir yanlışlık yapıldı. Bu yüzden cevabım C şıkkı. Özel o dönemde toplumsal siyasi olaylara sosyalist bir gözle yaklaşır. İşçi, öğrenci olaylarını şiirlerine taşır, doğru. Şair o günlerde sosyalist gerçekçi bir sanat anlayışına yakındır. Bunu da eliyorum. Cevabım C.
Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Türkiye, üzgün yurdum, güzel yurdum, boynu bükük ayçiçeği, şiirin ve aşkın geleceği. Türkiye, üzgün yurdum, güzel yurdum. Dağ rüzgarı, portakal balı, alçak gönüllü, hünerli, sevdalı. Türkiye, üzgün yurdum, güzel yurdum, yazgısı kara yazılmış gelin, yani kaderi. Arkadaşlar bu şiir Türkiye, üzgün yurdum, güzel yurdum Ataol Behramoğlu'na aittir. Şöyle Ataol Behramoğlu. Şimdi şıklara bakıyoruz. Evet. Şekil bakımından memleketçi şiire benzememektedir diyor arkadaşlar. Doğrudur. Kafiyeden yararlanılmıştır. Şimdi çiçeği geleceği derken, ondan sonra balı sevdalı derken, ondan sonra evet çiçek ve gelecek olarak şöyle düşündüğümüzde sondaki i'ler şöyle rediftir, bulalım hatta. Çiçek ve gelecek, E ve yumuşak G sesi iki ses benzerliğinden tam uyaktır. Kafiyeden yararlanıldı. Benzetmelere başvuruldu mu? Boynu bükük ayçiçeğine benzetti Türkiye'yi. Sonra da şiirin ve aşkın geleceğine benzetti. Benzetme yani teşbih sanatı da var. Bunu da eliyoruz. Anlatıma lirizm hakimdir. Doğru arkadaşlar. Duygu hakim. Bu da doğrudur. Aşık tarzı şiire bağlı bir şekilde yazılmıştır. Öyle olsaydı zaten şöyle dörtlükler halinde olmalıydı arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi serbest nazımla yazıldı. Dolayısıyla aşık tarzı halk şiirine ait bir şey yok. Cevabım Edirne. Bu parçanın başına aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Gerçeğin Öte Yakası adlı şiir kitabındaki Ben üzre, Sevda üzre, Dünya üzre, Tarih üzre bölümlerinde halk ve divan şiirinden beslenerek kendini sevda, dünya ve tarihle birlikte anlatır. Aynı zamanda ressam olan şairin gerçeğin öte yakasında akşam, rüzgar, dağ ve yağmur gibi tabiata ait unsurların tasvirlerinden yola çıkılarak onun şiirlerinde tekrarlanan bir izlek yani tema olan acı vurgulanır. Bu kitaptaki şiirlerde modernitenin yol açtığı parçalanmışlık ve zamanda sürekliliğin kırılması dikkat çeker. Buradaki eserlere baktığımızda arkadaşlar Metin Altıok'a aittir. Cevabımız Bursa. Metin Altıok'a ait bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Neden kedi seven bir insan olduğumu biliyorum da kedisiz ve sevgisiz getiriyorum yaşadığım günlerin yaprak döken sonunu diyor arkadaşlar. İstiareye başvurulmuştur. Yaprak döken sonu ifadesinde istiare sanatı vardır. Biliyorsunuz ki ya sadece benzeyenle ya da benzetilenle yapılır. Bunu eliyoruz. Ölçü ve uyak önemsenmemiştir. Gördüğünüz gibi gayet serbest tarzda yazılmış arkadaşlar. Nazım Hikmet'in biliyorsunuz şiirine benzemektedir. Ölçü ve uyak önemsenmedi.
Bu yüzden bu da doğru. Bunu da şöyle ne yaptık? Eledik. Üslup olarak Nazım Hikmet'in şiirlerine yakındır. Doğru arkadaşlar. Teması toplumsal yaşamla ilgilidir. Teması bireyseldir. Baktığınızda herhangi bir toplumsal yaşam yok. Bu yüzden cevabım Denizli. Şair kendisiyle ilgili bir konuyu sorgulamaktadır. Neden diyor. Neden kedi seven bir insan olduğumu biliyorum da kedisiz ve sevgisiz getiriyorum yaşadığım günlerin yaprak döken sonunu diyor. Bu da doğru. Cevabım Denizli. Yukarıda bazı özellikleri verilen şair aşağıdakilerden hangisidir? İlk şiiri 1954'te Kaynak dergisinde yayınlandı. Şiir üzerine kuramsal yazılar ve değişik konularla denemeler, eleştirel denemeler yazdı. Şiirleri başta Fransa olmak üzere batılı ülkelerde de Batı ülkelerinde de yayımlandı. Kargı, Tutanaklar, Kiraz Zamanı, Karşı Yazgı, Rüzgara Yazılıdır şiir kitaplarından bazılarıdır diyor arkadaşlar. Özdemir İnce'den bahsediyoruz. Cevabımız Edirne. Bu parçada söz edilen şair aşağıdakilerden hangisidir? İkinci yeni esintisiyle başladığı şiir yaşamı zamanla toplumcu yönelim kazandı. Kendine özgü dili ve benzetmeleriyle baştan beri tavrını ve varlığını keskinleştiren, anlam kadar biçime de önem veren şiirler yazdı. Çarşıların, işçi kızların, pazar yerlerinin, çay evlerinin dünyasını yansıtan şair olarak tanındı. Şiirinde günlük konuşma dili içine ustaca serpiştirilmiş eski sözcükler de kullandı. Kuş tufanı, hücremde ay ışığı, çırak aranıyor, çaylar şirketten, şiir türündeki eserlerinden bazılarıdır diyor arkadaşlar. Refik Durbaş'tan bahsediyoruz. Bu yüzden cevabım Bursa. Bu dizelerde Gülten Akın'la ilgili olarak yargılarından hangilerine varılamaz? Ölçü ve uyağı önemsemediği diyor arkadaşlar. Tamam. Lirik söyleyişi önemsediği, kendisini şiirin dışında tuttuğu diyor. Bakalım. Her bahar her yaz gurbette sılaya dönmesi olur ve lakin. Ne sılamız belli ne gurbetimiz Çiğdem'i Ardahan yaylalarında. Nergisi Sinop'ta, Van'da koparmışsak sarı gülü, portakal kokusu Kumluca'dan gelir. Karıştırdık sıla nere, gurbet hangisi, bizim gibi gurbetçi görülmemiştir. Arkadaşlar ölçü ve uyağı önemsemedi gördüğünüz gibi. Zaten serbest nazımla yazıldı. Dize sonlarına baktığımızda aynı harfler ve sesler olmadığı için ölçüde yok. Bu doğru. Lirik söyleyişi önemsediği diyor arkadaşlar. Lirik söyleyiş de var gördüğünüz gibi, duygu dolu bir biliyorsunuz ki şiirdir. Bu da doğru. Kendisini şiirin dışında tuttuğuyla alakalı bir şey yok. Yani bu anlamı çıkaramıyorum. Gayet de kendi duygu düşüncelerini dile getirmiş. O zaman 3 söylenemez. Cevabım C.
Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmeli? Gül Yordamı, Ölü Bir Yaz, Tutsak Kan, Kavganın Yüreği, Yaşadığımız Günlerin Şiirleri gibi eserleriyle tanınan nokta nokta, ikinci yeni kuşağı içinde yer almış ama daha sonra toplumcu şiirin en önemli kalemleri arasında yer almıştır diyor arkadaşlar. Bakıyoruz. Şimdi Nihat Behram, Süreyya Berfe, Gülten Akın bunlardan biri değil biliyorsunuz ki. Refik Durbaş değil, Kemal Özer'den bahsediyoruz arkadaşlar. İkinci yeni kuşağın olduğu dönemde yaşadı ama daha sonra toplumcu şiire yöneldi. Cevabım Denizli. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmeli? Modern Türk şiirinin 1960'tan sonraki tüm aşamalarına hem tanıklık eden hem de bu aşamaları yaşayan şairlerden biridir. Şiir serüveninin ilk dönemlerinde soyut ve imgeci şiir anlayışını benimseyen şair, 1960'lı yılların sonunda toplumcu gerçekçi bir çizgi yakalar. Dünyada ve Türkiye'de gerçekleşen toplumsal ve siyasal olaylar onun şiirlerinde yansımalarını bulur. Savaş da kimi zaman ideolojik çerçeve içinde şiire dahil olurken ağırlıklı olarak insani ve vicdani yönleriyle onun şiir evrenine girer. Günola, Savrulan, Hayat ile Şiir, Ufkun Dışında eserlerinden bazılarıdır. Attila İlhan değil arkadaşlar. Bu mavici biliyorsunuz ki şöyle. Kemal Özer önce ikinci yeninin tarzında yazmaya başladı. Daha sonra topluma yöneldi. Toplumu da ilgilendiren konularda sonradan yazdı, toplumcu çizgiye yöneldi. Refik Durbaş değil, Gülten Akın değil, Süreyya Berfe'den bahsediyoruz. Cevabım C şıkkı.